Yani sen eşine çok güveniyordun değil mi? Bu seni rahatsız ediyor. Nasıl ne yazdığını bilmiyormuş. Kızı da görüyor. Sen hakim misin ceza vereceksin?
Belki bu hatasını anlar bir daha yapmaz.
Merhaba, Instagram D M'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri aramaya devam ediyoruz. Ama ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Ekranın altındaki balonda abone ol yazıyor. Oradan İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ne diyor benim danışanlarım? Söyle derdini İnci ablaya, er rahata. Ne güzel bulmuşlar. Anlat derdini İnci ablaya, er rahata diyorlar. Bugünkü rumuzumuzun ismi Lale. Lale'yi mi çok seviyor? İsmi herhalde Lale değildir. Arayalım bakalım. Çiçek gibi herhalde kızımız ya da kardeşimiz. Bir bakalım kim çıkacak. Bir bakalım. Çalıyor. Çalıyor.
Alo.
Merhaba, Rumuz Lale ile mi görüşüyorum?
Evet.
Peki, İnci Yeşilyurt arıyor. Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Peki, Lale'cim seni biraz tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın, evli misin, bekar mısın?
yirmi dört yaşındayım.
Ay gencecik maşallah sana.
Bir kızım var, iki buçuk yaşında.
Ne kadarlık evlisin sen?
Ee, ben üç buçuk yıllık evliyim.
Oo, yirmi bir yaşında, yirmi yaşında falan evlendin, yirmi yirmi bir yaşında.
iki bin on yedide evlendim ben.
Oh maşallah, görücü usulü mü, tanışarak mı?
Yok, severek evlendik.
Sorarak?
Severek.
Ha, severek evlendiniz. Ay maşallah.
Evet.
Peki ne yaşıyorsun üç buçuk yıllık evlilikte?
Ben de biraz heyecanlıyım da İnci Hanım. <laughs>
Hiç heyecanlanma bir tanem, hiç heyecanlanma.
Size abla diyebilir miyim?
Tabii ki. Ben sizin ablanızım, ne diyorlar söyle derdini İnci ablaya, er rahata diyorlar. Anlat şimdi bakalım İnci ablaya, nedir problem?
Ee, şey, ben kocamın küçükken e, sevdiği kıza olan duygularına bir notlar bölümüne yazmış. Telefondaki notlar bölümüne.
Bir dakika, şöyle mi anlıyorum ben? Senden önce küçükken sevdiği kızı telefonun notlar bölümüne ismini mi yazmış?
Hayır, duygularını yazmış.
Duygularını yazmış. Te- kendi telefonun...
Ben de, evet, ben de bir gece gördüm.
Ne? Ne yazmış o notlarda?
E, mesela onu çok özledim. Onu düşünmekten uyuyamıyorum.
Ha ha.
Allah'ım beni ona kavuştur.
Peki bunları e, senden önce yazmış olmasın?
Hayır, e, çünkü ben ona yüzleştim okuduğumda.
Yüzleştin.
Evet.
Ne dedi?
Dedi ki dedi gel konuşalım dedi. Sen beni yanlış anladın dedi.
Evet.
Dedi ben onu küçükken sevdim. E, biz beraber büyüdük dedi köydeyken.
Evet.
Dedi ben onu istemeyi düşünüyordum. E, dedim ben askere gidip gelirim onu isterim. E, onlar da başka bir şehre taşınmış, kızın evi var ya.
Evet.
E, kız başka bir evlenmiş. Sonra eşim de bir üzülmüş, hep içine atmış.
Ha.
Kimseye söyleyememiş.
Yani uzaktan uzağa kendi kendine mi seviyormuş eşin?
Eşim seviyormuş ama hep içine atıyor, atıyormuş. Yani küçükken de kız sevmiş ama kıza hiç söylememiş.
Ha işte kendi kendine platonik aşk diyoruz biz ona.
Evet, yani kız da yabancı, onun akrabası.
Ha anladım. Peki daha e,
E, e, kız şu an e, evlenmiş, boşanmış, bekar yani kız.
tamam şu an evlenmiş, boşanmış, bekar. O problem değil ama kızın zaten ha
Şu anda biz de e, şey, ay, İnci abla bir sorun var. E, aynı şehre geldik biz de. Kızın eşi de bizim oturduğumuz şehirde.
ayrıldığı eşi mi?
Yo, e, şu e, bu sevdiği kız var ya, akrabası.
Evet, evet.
Aynı şehirdeyiz. Biz de onlar şehrine geldik. Taşındı memlekete.
Bu seni rahatsız ediyor.
Şu an bir akraba oldukları için onlar evine gidip geliyor, kızı görüyor.
Ha kızı da görüyor.
Bir de ben bu notları gördükten sonra ben e, eşime dedim ki bir daha oraya gitmeyeceksin dedim. Ben rahatsız oluyorum. Çünkü sen o kızı unutmuş olsan bu notları yazmazsın dedim ben ona dedim ona.
Hı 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 hı.
Bir de ben kızın ailesiyle yüzleştim dedim ki eşim kızınızı seviyor dedim. Bir daha e, onu çağırmasın, evinize gelmesin. Eşime dedim bir daha oraya gitmeyeceksin dedim.
Hı
E, kızın annesi babası dedi tamam dedi, bir daha onu çağırmayız dedi eşine dedi. Bir daha gelmesin bizim eve dedi.
hı hı. Peki
Yani ben çok zoruma gitti. Çünkü bir severek evlendik. Hala eski kızı da unutmadığı için çok zoruma gitti.
bu sende ne his, his uyandırıyor? Nasıl his uyan?
Yani çok zoruma gitti. Ben onu sevdiğim için üç yıl severek evlendik. E, yani eşim bir gün böyle yap- yazacağı hiç aklıma gelmezdi.
Yani sen eşine çok güveniyordun değil mi?
Yani e, bana çok e, ilgi gösteriyordu. Beni seviyordu. E, hiç yani eskiden sevdiği kıza karşı böyle şey yazacağı hiç aklıma gelmezdi.
Ha ha.
Şoka uğradım ben.
Peki Lale, e, sen bu nasıl bana şu anda böyle rahat rahat anlatıyorsun? Çok zoruma gitti, e, bana güzel güzel davranıyordu.
İnan ki bak ben şu an anlatırken de sinirden böyle titriyorum. Terledim böyle ben.
Biliyorum. Ama bana anlattığın gibi işte çok zoruma gidiyor, beni hep sevdiğini, ilgi gösteriyordun vesaire. Bunları eşine söylediğinde ne cevap veriyor?
Biliyorsun tek söylediği şey diyor ki sen bana güvenmiyorsun, beni yanlış anlıyorsun. E, diyor da bir gün ben e, kafam böyle yerine değil de ben yazdım onları.
Kafası mı iyiymiş?
Kafası yerine değilmiş diyor. Ben ne yazdığımı bilmiyorum diyor.
Kafası neredeymiş? E,
Bilmiyorum diyor. Ben ne yazdığımı bilmiyorum.
nasıl ne yazdığını bilmiyormuş.
Diyor ben e, bir gece kötü bir rüya gördüm. Herhalde kızın rüyasında görmüş.
Ha?
E, yani bilmiyorum kötü bir rüya mı görmüşler. Böyle bir gece yazmış o notları.
Şimdi eşin kötü bir rüya görüyor, görüyor. Kötü rüyadan uyanıyor, bunları mı yazıyor?
Evet.
Onu çok özledim, Allah'ım beni ona kavuştur filan diye.
Bir de biliyor musun? E, sadece o değil. E, bir gün kızın evine gitmiş ya.
Ha,
E, demiş ki e, ben şu an sizin evinizdeyim. Notlar bölümü yazmışlar bunu. O kıza değil. Kendi telefonda yazmış.
tamam.
Demiş ben sizin evinizdeyim. Senin elini tutamıyorum. Seninle konuşamıyorum. En kötüsü seni elimden tutup götüremiyorum. Bunlar yazmış işte.
Ha, bunları da yazmış.
Evet yani bu bir rüya değil ki. Bunu sen oraya gittiğin zaman yazmışsın değil mi?
Tabii, tabii.
Yani çok zoruma gitti. Ben diyorum ki tamam sen bunları yazdıysan onu gitme görme diyorum. O kızı e, unutamıyorsan onu görme yani değil mi?
Peki zoruna gitti, ne yapmayı düşünüyorsun?
Yani ben e, çünkü çok hassasım zoruma gidiyor. Ben onu bırakmayı da düşündüm. Dedi. Yani beni dinlemiyor. Telefonda bir sürü kızın resmi var. Hep böyle güzelleştiriyor. Bir uygulama indirmiş kızın resmini böyle güzelleştiriyor fotoğrafını.
Ha, yani e, hem suçlu hem güçlü bir yerde. Tamam, duygularını ben onun anlıyorum da artık evlenmişsin, barklanmışsın, eleğini duvara asman lazım.
Kızın fotoğrafını böyle şey yapıyor İnci abla.
Senin bir tane karın var. Yani
Ya kızın e, resimlerini silemiyor böyle. Sosyal medyada kız bir şey paylaşıyor hemen ekran görüntüsü çekiyor.
o, anladım, anladım.
Bir sürü, bir sürü resim var telefonunda. Siliyor. Ben diyor ki önce de var şimdi olur diyor.
Peki se- seni seni ve çocuğunu kaybetmekten korkmuyor mu?
Yani bizi çok seviyor. Ben kaç kere babamlar e, benim yani bana yakınlardı gittim geldim. Ben gittim babamlara diyor ki e, sen beni yanlış anlıyorsun diyor. Nasıl gittin geri gelirsin diyor. Ben seni almaya gelmem diyor. Kendin gelirsin.
Ha ha, bir de böyle dik.
Diyor sen diyor sen beni yanlış anlıyorsun diyor. Ben bir şey yapmadım diyor.
Ha. E sen yazaymışsın böyle notlar, hoşuna gider miymiş?
Yani hatasını kabul etmiyor.
Ya hatasını kabul edip etmemek derdimiz olmasın da yaptığından e, yani artık onun yeni bir yuvası var, çocuğu var, karısı var. Bunların bilincine erişmesi yolunda sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben mi?
Ha,
Ya ben e, onu yani biraz ceza vermek istiyorum. Babamların evine gitmek istiyorum. Diyorum ki yani birkaç ay ona uzak durayım belki bu hatasını anlar bir daha yapmaz.
sen hakim misin ceza vereceksin? Ceza mahkemede olur kız.
Tamam da yani ben biraz e, belki kalbime korkusu yaşasın. Uzaklaşsam belki biraz aklına başına gelir diyorum.
Ha, yani biraz e, poz yapayım diyorsun.
Yani ben babamların evine gitsem iki üç ay kalsam acaba benim değerimi anlamaz mı diyorum.
Ha, ama o çok riskli bir şey yani bu pozlar çok riskli şeylerdir.
Öyle mi?
Tabii çok riskli öyle e, evlilikte böyle e, kumar oynanmaz. Ay yapayım bakayım tutarsa olmaz.
Biliyor musun İnci abla?
Ya ha
İnci abla. Bir de ben bir rahatsızlık geçirdim biliyor musun? Ben çok yani korkuyorum bir de hastalığım tekrarlasın yani bu ben üzülüyorum ya.
ha.
Ben e, işte şey lösemi hastasıydım. İlik nakli oldum. Bir yıl olmuş.
O geçmiş olsun yavrum.
Ben e, korkuyorum. Biraz içime sıkıntı alsam bir de hastalığım tekrarlar diyorum.
Ya senin her şeyden önce kendi sağlığını düşünmen lazım. Peki o zaman tabii tabii.
Yani benim bebeğim var ya İnci abla üç aylıktı arkamda bırakıp gittim tedavi gördüm. Görümcem baktı bebeğime.
Tabii tabii haklısın yavrum. Sen bu telefonu kapattıktan sonra ben neler yapman gerektiğini...
İnci abla bir şey daha söyleyeceğim size.
Ha söyle canım.
Bir gece hani bizim ben hastaydım bizim yatağımız ayrıydı ya.
Ha.
Böyle gizli gizli baktım kızın te- fotoğraflara bakıyor. Kızın ek- e, telefon ekran, ekranı öpüyor. Ben dedim kimdir? Ben de demem kızı görmüşüm. Ha. Ben dedim kimi öptün sen? Onu ağzına aradım. Dedi ki ben babamı öpmüşüm diyor. Ben yalan söyledi.
Kimi öptüm diyor?
Diyor ben babamın resmini öpmüşüm. Babası ölmüş ya.
Ha. Tövbe.
Halbuki ben kızı öptüğünü gördüm yani.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bir de vefat etmiş babasını işin içine karıştırıyor. Tamam, tamam Lale'cim.
Yani ben gördüm kızı öptüğünü yalan söyledi bana.
Anladım Lale'cim. Şimdi sen bu telefonu kapattıktan sonra ben ne yapman gerektiğini söyleyeceğim.
İnci abla. İnci abla.
Duyuyorum seni de diğer telefonlar da sırada bekliyor yavrum.
Benim şey benim aklım çok karışık. Yani sizin elinize alsam ona göre bir adım atacağım ben. Çok aklım karışık.
Tamam ben, ben sana şimdi ne yapacağını anlatacağım. O yolu izleyeceksin, sağlığına da bakacaksın. Öpüyorum yanaklarından yavrum seni.
Ne zaman yayına e, şeye girer, e, YouTube'a girer?
Şimdi Lale'yi dinlediniz. Lale'nin problemi şu. E, üç buçuk yıl önce evleniyor, severek evleniyor. Bir buçuk yaşında da çocuğu var. Ama bir bakıyor tele, eşinin telefonunun not bölümünde e, eşi çocukken sevdiği akrabasının kızına onu çok özledim, Allah'ım beni ona kavuştur diye notlar rastlıyor. Daha sonra o kızın e, bunlardan haberi yok yani e, Lale'nin eşinin bu kadını sevdiğinden kadının haberi yok, akrabasının haberi yok. O da evlenmiş, e, daha sonra ayrılmış ve e, Lale'nin eşi Lale ile birlikte o kadının akrabalarının olduğu şehre taşınıyor ve başlıyor kadının evine gidip gelmeye, akrabalarını görmeye. Gördükçe de not defterine, telefonun not bölümüne işte seni gördüm, seninle konuşamadım, elini tutamadım vesaire gibi platonik sözler e, yazmaya. Aslında burada problem şu. Kişi ke, bu kişiyi uzaktan uzağa belli duygular beslediğini zannediyor. Ama o kişiyi belki yakından tanısa, aynı evde yaşasa aynı duyguları beslemeyecek. Çünkü tanımıyor aslında. Sadece akrabası olarak biliyor. Hani bir sanatçıya uzaktan hayran olmak gibi bir hayranlığı var. Bu tür duygular kontrol edilemediği takdirde ciddi rahatsızlıklara da e, aile içinde sebep olmakta ve olmuş da nitekim. Şimdi Lale'nin buradaki iki yanlışı var. Bir tanesi zaten kendisi rahatsız, ilik nakli olmuş. Önce kendi sağlığını, kendisi sağlıklı olacak ki Lale'cim sen sağlıklı olacaksın ki bebeğine faydan olacak. Yani e, evlat her şeyden, her duygudan üstündür, bunu bileceğiz ve o yüzden sağlığımıza önem vereceğiz.
Sağlığına önem vermediği gibi bütün bu duyguları içine atıyor, içinde büyütüyor, öfkeleniyor. Ne yapsam acaba diyor, birkaç aylığına terk etsem gitsem mi diyor. Riskli, e, geride gelmeyebilirsin yani, eşin kabul etmeye de bilir barışmayı. E, böyle riskli, yanlış şeyler düşünüyor. Lale, öncelikli olarak sağlığını iyi edeceksin. Sağlığın iyi olacak ki bebeğine faydan olacak. Sağlığın iyi olacak ki hayatını güzel yaşayacaksın. Benim sana önerim şu: bir süre daha gözlemle. Çünkü eşin ne diyor sana? İşte ben bunu bilerek yapmadım. Kötü rüya gördüm de yazdım. Sen beni anlamıyorsun da. Ben o kadının fotoğrafını değil de vefat etmiş babamın fotoğrafını öpüyorum da. Yalan, yalan, yalan söylüyor. Ve üstüne de kalkıyor seni suçluyor. Bence hiç onunla tartışmaya falan girmeyeceksin. Bir süre gözlemleyeceksin. Ha, bir süre gözlemledikten sonra baktın ki bu iş devam ediyor. Eşine karşına alacaksın. Diyeceksin ki evet, ben seni anlamıyorum. Ben evde karısı dururken bir başka kadının resmini öpeni anlamıyorum. Bir başka kadın için e, notlar yazan kişiyi anlamıyorum. O yüzden sen bana bunun, bunu anlatana kadar gel biz bir müddet e, ya sen ya ben şu aileleri bir toplayalım. Aile meclisine götürelim bu konuyu. Aile meclisi senin bu e, notların hakkında vesaire hakkında aileleri büyükleri ne derse onu uygulayalım desin. Kendi başına sakın evi terk etme ve lütfen bu konuyu aile büyüklerinden güvendiğin bir erkekle lütfen paylaş. Bugünkü videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bana abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.